Merhaba. Arıza Adam severler. Merhaba. Sevgili eşimin eski kanalından Karı Koca adlı isim değişikliği yaparak yaptığımız yayından merhaba diyorum. Merhaba, merhaba, merhaba. Görünür olur musunuz lütfen? Ortaya çıkar mısınız lütfen? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Merhaba, bir kişi geldi. Merhaba, iki kişi oldu. Arkadaşlar Arıza Adam YouNow'da canlı yayın yapıyor. Hem YouNow hem YouTube'da. Ee, ben de ona sürpriz olsun dedim. İçimden geldi. Dedim ki ben de ee, Karı Koca kanalımızdan sesleneyim size. Hatta çok güzel bir Ömer'in ilk defa bugün duyduğum bir şiirini size izleteceğim. Burada hazırladım. Birkaç arkadaşımız daha gelsin. Ee, başlatayım istiyorum. Çok güzel bir şiir. Böyle çok fena şey oldu. Etkisinde kaldım. Merhaba Atalay. Hoş geldin Atalay P. <laughs> Nasılsın? Ömer de şu anda şeyde işte dediğim gibi YouNow'da canlı yayın yapıyor. O da sanıyorum bir haftadır falan bayağı bir izleyici kitlesine ulaştı orada. Bir yandan YouTube'da da paralelmiş. Bundan daha iyi nasıl olur? İşte ben de bugün dedim ki o YouNow'da ben de Karı Koca kanalında acaba ne yapabilirim? Bakayım. Berat, merhaba canım. Sen bir oraya bir buraya mı gidiyorsun Berat? <laughs> Bir yandan sakın Ömer'e söyleme bak. Bir yandan hem YouNow'dan onu izliyorsun hem beni mi izliyorsun Berat? <laughs> Bundan daha iyi nasıl? Söyleyebilirsin, söyleyebilirsin. Yani bizim gizlimiz saklımız yok zaten. Bundan daha iyi nasıl olur? Ya içimden geldi böyle. Onu bir şiirini size izlettirmek, dinlettirmek istiyorum. Telefonda buradayım, bilgisayarda Ömer abi dedim. Vay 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 vay. Bu arada Berat bize çok güzel bir kolaylık sağladı. Ee, onun varlığına sonsuz şükran duyuyorum. Bizi gerçekten e, çok güzel e, arzu ettiğimiz, hayal ettiğimiz cihazlara edindiriyor e, kolaylıkla. Bundan daha iyi nasıl çok teşekkür ediyorum Berat. Sen çok güçlü, kuvvetli bir adamsın ya. Ne kadar yeteneklisin, ne kadar kapasitelerin var. Varlığına sonsuz şükran. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Ben size Arıza Adam'ın bir şiirini dinletmek istiyorum. Bugün çünkü sarhoş oldum onu dinlerken. Yani kısa ve çok güzel bir şiir.
Hatta burada hazırladım. Şimdi basacağım ve dinleyeceğiz hep beraber. Ondan sonra e, o şiiri dinletmeden önce biraz sohbet edelim istedim. Biraz toparlansın, birkaç kişi daha olsun istedim. Bundan daha nasıl? Gerçi dinleriz, bir daha dinleriz. Zuhal yenge, oy! Yenge diyen ağzınızı yerim ben sizin. <laughs> Bundan daha nasıl olur? İlk bana yenge diyen Berat oldu herhalde. Ee, o yüzden çok teşekkür ediyorum. Şimdi
Berat dedi ki yenge yayında, git yayına müdahale et.
<laughs> sen niye geldin buraya bakayım?
Oh.
<laughs> Ben sürpriz yapıyordum ya. Çok güzel bir şiir ya. Çok muhteşem bir şiir yazmış. Çok kısa, net. Fakat işte hatta sizden hani gizlimiz saklımız yok. Ee, onunla böyle bir atışmamız oldu bizim. O atışmamızdan sonra e, yazmış o şiiri ve ben bunu ilk defa dinledim yani bir saat önce falan. E, ve o yüzden de sizinle de hemen paylaşmayı seçtim. Ee, Zuhal yenge, ay kıyamam ya. Ben Emir Şahin. Aa Emir, merhaba. Ömer çok, e, Ömer'in sürekli bahsettiği canları. E ben de sizin gönlünüze girebilmem için neler mümkün? <laughs> Bak buracıkta kocacığımın, kocacığımla bizim nikah fotoğrafımız var. Bak. <laughs> Ya gerçekten biz iki gün önce Ömer'le fena halde atıştık. Sormayın canlar. Ee, böyle çok enteresan oldu. Yani bizim atışmamız bile çok farkındalıklı. Yani öyle herhangi bir atışma değil yani. İlle bir şey içeriyor. Yani bir hediyesi olan atışmalar. Çünkü böyle dünyalı bir varlık, herhangi bir dünyalı bir varlık gibi değiliz. Ee, nasıl söyleyeyim? Hep bilinçten, farkındalıktan, neşeden, kolaylıktan, ihtişamdan işliyoruz. Bundan daha iyi nasıl olur? E tabii bizim de e, böyle bir tartışmamızın bir şeyi oluyor. Nasıl bir hediyesi oluyor. Yani tartışmaktan korkmayalım. Zaten benim ana başlığım da bugün şeydi. E, arıza adam ve e, evlilik üzerineydi. Önce size e, şiiri bir dinlet, izleteyim mi? İzleteyim mi önce şiiri? Hey, yoksa şeye mi gittiniz? Arıza adamın e, şeye mi gittiniz? Öbür kanala mı gittiniz? Bundan daha iyi nasıl olur? Size şiir dinleteceğim. Lütfen buraya gelir misiniz? Lütfen. Gitmeyin bir yere, bak size çok güzel bir şiir dinleteceğim. Hazır mısınız? Okay.
Çok güzel bir şiir arkadaşlar. Bundan daha iyi nasıl olur? Harika yani. Yani kısa, net, harika bir şiir ve ben çok şaşırdım ve ilk defa izledim. Çünkü küstük birazcık böyle. Ee, ve ben şaşırdım. Ben şöyle çekileyim, siz direkt onu izleyin.
Ermişin meşkini, delinin derdini, şişenin dibini, kelimelerin ehlini, caninin kinini hepinizden iyi bilirim lan. Gülün dikenini keser atar giderdim de izin veriyoruz kahretsin. Hayatın çilesini, çocuğun neşesini, gencin hevesini, insanın pisliğini, kalemin sihrini, alemlerin geçişini hepinizden iyi bilirim lan. Topunu satar giderdim de izin veriyoruz kahretsin.
Nasıl olmuş arkadaşlar? Çok güzel bir şiir değil mi? Ben çok etkilendim. Yani gerçekten çok güzel bir şiirdi. Ee, bilmiyorum siz... Ay benim gözlüğüm buharlaştı. Aslında ben benim gözlüğüm Ömer'in odasında kalmış. Gidip alamadığım için <laughs> başka bir gözlükle yayına çıktım. Ee, dedim ki onu rahatsız etmeyeyim, konsantrasyonunu bozmayayım diye düşündüm. Nasıl buldunuz şiiri arkadaşlar? Hey, neredesiniz ya? Nasıl buldunuz şiiri? Evet. Ya çok güzel bir şiir gerçekten de. Ömer çok içili birisi. Ee, yani dediğim gibi biraz önce de söyledim ya, bizim tartışmalarımızda bile, yani tabii ki her, e, herkes birbiriyle tartışabilir. İşte sadece sevgililer değil, kardeşler, anne babalar, ne bileyim işte babalarımızla, annelerimizle, arkadaşlarımızla, dostlarımızla, değil mi? E, tartışabiliriz. Sonuçta acaba burada bize e, bu e, tartışma gibi ifade ettiğimiz şeyler acaba bize neyi gösteriyor? Hani bize neyi anlatıyor, değil mi? Bunu fark edebilmemiz için neler mümkün? Ee, tabii ben size şimdi YouNow'da deyince Arıza Adam hepiniz oraya gittiniz değil mi? Aşk olsun emri size. <laughs> Ben de güzel şeyler böyle yiyecektim. Evet.
Ondan sonra neyse ben konuşmamı devam edeceğim. Çünkü sonuçta bütün konuşmalar aslında arkadaşlar bizden bize. Yani biliyor musunuz sonuç itibariyle hepimiz ne konuşursak konuşalım sonuç itibariyle kendimizle konuşuyoruz. Belki bana bazılarınız deli diyebilirler veyahut da ya bu ne diyor bu kadın diyebilirler. Bununla birlikte biz evrende arkadaşlar, evren mi bizim içimizde, biz mi evrenin içindeyiz? Ee, bu soruyu hiç e, kendinize sordunuz mu? Şu gözümü doğru dürüst silip geliyorum. Bu arada siz de bu soruyu düşünün. Evren mi bizim içimizde, biz mi evrenin içindeyiz? <laughs> Geldim. Evet, gözüm pırıl pırıl oldu. Düşündünüz mü? Biliyor musunuz e, canlar? Şimdi aslında e, hepimiz e, kendimiz bu dünya realitesi içerisinde sanıyoruz ki biz evrenin içindeyiz. Yani e, evrenin içerisinde bir sürü insanlar var veyahut da işte yaşadığımız olaylar, bir sürü e, kişiler falan filan. Her neyse aslında biliyor musunuz onların hepsini bizim yarattığımızı? Size belki çok ilginç gelebilir. Bununla birlikte her şey bir algıdan ibaret, her şey bir bakış açısından ibaret. Bundan daha iyi nasıl olur? Ve bununla birlikte de tabii ki biz bir bütünün bir parçasıyız. Yani koskocaman ilahi bir e, kaynak var ve o kaynağın bir parçası olan bir enerjiyiz hepimiz. Bundan daha iyi nasıl olur? Böylelikle de aslında hepimiz birbirimiziz. Yani ben şu anda konuşurken aslında sizinle sohbet ediyorum. Bununla birlikte kendimle sohbet etmiş oluyorum. Belki bunu böyle e, fark etmek için e, ben çok uzun yıllarımı verdim. E, bu farkındalık yolculuğunda uzun süreçli bir yolculuk içerisinde oldum. Bundan daha iyi nasıl olur? Benim hayatımda başıma gelen en iyi şey herhalde eşim oldu diye düşünüyorum. Çünkü o benim farkındalığıma farkındalık kattı gerçekten. Çünkü o doğuştan, yani nasıl söyleyeyim, sanki doğduğu andan itibaren inanılmaz bir bilinçle doğmuş. Hani bazı insanlara, insanlar <laughs> D N A'larından mı geliyor, nasıl geliyor? Hani bundan daha iyi nasıl olur? Çok bilinçli bir insan Ömer. Yani çok farkındalıklı bir insan.
Bununla birlikte işte ben de onunla beraber evli olmak, yani bilinçli bir insanla evli olmak, ben e, bunu da ilk kez deneyimliyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Yani dünyalı olmak değil de evrensel olmak, yani tüm kainatı kapsadığımızı fark ettiğimizde, bütün örneğin işte şöyle bir baktığımızda yıldızları görüyoruz, gökyüzünü görüyoruz. İşte orada e, e, koskocaman ve o kadar büyük, muazzam bir sonsuzluğun içindeyiz ki. Yani sadece dünyayla sınırlı değiliz. Yani biz sadece bir dünyalı olduğumuzu düşünmemizin bize katkısı var mı? <clears throat> Ömer gerçekten e, dünyanın ötesinde bir varlık. E, hatta işte ben şöyle düşünüyorum, yani şöyle fark ediyorum daha doğrusu. E, Ömer'de e, hani gerçekten sonsuzluk enerjisi var. Yani veyahut da ötelerin ötesinde bir enerji var. Ee, tabii buna e, bunu fark edebilmek ve ona göre davranabilmek de bir evliliğimizde e, hem çok büyük bir hediye hem de aynı zamanda da bir e, bunu bunu işlemek, çiçek gibi beslememiz için neler mümkün? Ee, aslında ben de kendimde bununla ilgili olan e, farkındalıkları Ömer sayesinde gördüm, algıladım. Çünkü öyle bir şey ki e, hani herkes küçücük böyle bir dünyanın içerisinde olduğu olduğunu sanıyor. E, genellikle fark ettiniz mi bilmiyorum. Siz de kendinizde fark ettiniz mi? Hiç fark ettiniz mi? Yani küçücük bir dünya, ya dünya evrenin ve sonsuzluğun içerisinde hani minnacık bir nokta bile değil. Hele biz, düşünün yani. Bundan daha nasıl olur? Biz bir sonsuzluktayız. Koskocaman bir sonsuzluk. Hatta sonsuzluklar. Yani ben bir fizik mühendisiyim. Ee, sonsuzluklar e, artık üzerine konuşuyoruz. Bundan daha iyi nasıl olur? Ki böyle bir o, olaydaki e, Rabbel Alemin bizi e, bütün bu sonsuzluklarda e, kendi nefesinden yaratmış. Yani e, bütün bu sonsuzluklarda her şeyde demiş ki herkes insanoğluna secde edecek. Yani insanoğlu kabul edecek. Ya bundan daha iyi nasıl olur? İlginç, öyle değil mi? Demek ki bizim fark etmemiz gereken ne burada? Hani daha çok kudretimizi alıp kabul etsek, ne kadar muhteşem, muazzam bir varlık olduğumuzu fark etsek, bu bundan daha iyi nasıl olurdu? Ee, işte arkadaşlar, e, Ömer'de de ben işte bunu e, fark ediyorum. Yani eee, dünya ötesi bir varlık olduğunu ki ben nasıl bu kadar şanslı oldum onunla, eee, hayatımı birleştirerek. İşte biz evlilik üzerine diyorum ya, hani dünya realitesinde bir evlilik hep böyle şey, yani beklentiler üzerine kurulu. İşte bana iyi davranıyorsa her şey güzel veya karşı taraf için de bu böyle geçerli. Eee, bununla birlikte, eee, aslında bundan daha ötesinde ne var? Yani bütün ilişkilerimizde, eee, eşimizle olan ilişkimizde, işimizle olan ilişkimizde, arkadaşlarımızla olan ilişkilerimizde ve her tür ilişkimizde acaba beklentilerden işlemek yerine, eee, şunu fark etsek bundan daha iyi nasıl olurdu? Yani, eee, kendimizle olan ilişkimiz nasıl? Hani kendimizle olan ilişkimiz nasılsa aslında herkesle olan ilişkimiz de öyle gelişiyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Yani sen kendinle eğer mutluysan, kendinle neşeli olabiliyorsan, yani hiç kimse olmadığında dahi kendinle olan ilişkilerinde, e, neşeliysen, kendine şükran duyabiliyorsan, kendi varlığınla onurlanabiliyorsan, e, kendini kendini yargılamıyorsan, kendine karşı savunmasızsan, e, yani kendini, e, çok özenle sarıp sarmalıyorsan aslında diğer ilişkilere de yansıyor bu. Yani s-, kendisiyle barışık olan bir insanın eşiyle, işiyle, çocuklarıyla, e, ve herkesle ilişkisi, e, mucize ötesi olur. Öyle değil mi canlar? Yani düşünsenize, biz önce kendimizle ilişkimizi yapılandırsak, kendimizle olan ilişkimizde, hani kendimizi sevmek, hiç bunu düşündünüz mü? Ha, biz o kadar muhteşem bir varlığız ki, e, Allah'ın nefesinden, e, bir varlığız ki Rabbel Alemin bizi kendi nefesinden yaratıp bütün yaratılmışları bize secde etmeyi emretmiş. E, o zaman biz o kadar muhteşem ötesi bir varlığız ki kendimizi sevsek, kendimize özen göstersek, kendimize zaman geçirmeyi bilsek ki Ömer bunu yapabiliyor ya. Vallahi o kadar harika ki. Ömer kendisiyle vakit geçirebiliyor, işte ne bileyim, e, meditasyonlar yapıyor. Böyle kendisiyle mutlu olabiliyor. Ay kimse olmasa o yine mutlu olur.
Hani kimseye ihtiyacı yok. E, sonsuz tanımsız bir varlığın bir şeye ihtiyacı var mı? Öyle değil mi? Hani biz bir beden değiliz sadece. Yani ruhumuz ve bedenimizle birlikte bizim asıl, asıl bizi biz yapan bizim ruhumuz. Bedenimiz bizim hizmetimizde, bizim bir kılıfımız. E bununla birlikte o halde sonsuz tanımsız bir varlık olarak kendi kendimize yetmek, kendimizle mutlu olmak. Hani kimse olmasa dahi tabii ki olsun. Dostlarımız, arkadaşlarımız, eşimiz, işimiz. Ne bileyim çok güzel bunlar, keyifli. Bununla birlikte hiçbir şey olmadığında dahi mutlu olabilmek ki Ömer bunu başarıyor kocam. Yani arıza adam. Ve ben de buna açıkçası çok şaşırıyorum. Çünkü bunun canlı örneğini gerçekten onda gördüm yani. Ve bu beni çok şaşırtıyor ve hala kendime bu konuda gelmiş değilim. Ömer'in kendi kendine yetmesine, Ömer'in kendi kendine, e, e, bu şekilde mutlu olmasına hala şaşırmadığımı söylesem yalan söylemiş olurum. Çok şaşırıyorum. Yani arıza adam, e, inanılmaz bir ruh, inanılmaz bir bilinç. Yani hiç kimse olmadığını düşünün, yine mutlu. Veyahut da yine bir şekilde, e, katkı olabilen bir bilinç. Çünkü biz sadece insan, e, hani bu dünya realitesindeki bir insan bakış açısında değil Ömer. Yani bizim bak, e, ben de kendimi artık Ömer'le <laughs> birlikte yaşaya yaşaya ve aldığım eğitimlerle de birleştirince ben de artık sadece bu dünya realitesinde değilim. Yani ötelerin ötesinde ne var realitesindeyim. Aynı Ömer gibi. Yani beraber bakıyoruz örneğin işte şurada balkonumuza divanımızı koyduk, gökyüzünü seyrediyoruz. Orada muhteşem yıldızlar ve gerçekten ve gerçekten arkadaşlar uzay dışı varlıklar var ya. Bundan daha iyi nasıl olur? Ya gerçekten var yani. Ama adanır ve fark edersek hepsini görebiliyoruz. Ya, çoğunu kameraya aldık. Bazıları bize görünmek istemediler. Biz gördük, onunla mutlu olduk. Hatta Ömer'le dedik ki yani birilerinin bunları görmesi için değil, biz kendimiz fark edelim. İnsanlar da mutlaka fark edecektir dedik. Yani ötelerin ötesinde ne var ya? Düşünsenize. Biz bu dünyada sadece bu dünya realitesindeki bir bakış açısıyla hani ne karşımıza çıkabilir ki? Kapasitelerimiz neler acaba? Bu arada yeni gelen arkadaşlarım oldu. Durun gitmeyin bir yere sakın. Ömer'in size o harika şiirini izletmek istiyorum. Onun için açtım zaten şu anda bu canlı yayını. Buradasınız değil mi? Bak bir yere gitmeyin. <laughs> Çok güzel bir şiir yazmış. Muhteşem bir şiir yazmış.
Ee, ve ben buna hasta oldum. Ee, siz de beğeneceğinizi umuyorum.
Ermişin meşkini, delinin derdini, şişenin dibini, kelimelerin ehlini, caninin kinini hepinizden iyi bilirim lan. Gülün dikenini keser atar giderdim de izin veriyoruz kahretsin. Hayatın çilesini, çocuğun neşesini, gencin hevesini, insanın pisliğini, kalemin sihrini, alemlerin geçişini hepinizden iyi bilirim lan. Topunu satar giderdim de izin veriyoruz kahretsin.
Çok kısa ve öz bir şiir değil mi? Çok net, kısa, öz. Çok etkilendim bugün bu şiirden. Ee, aslında şöyle, birkaç gün önce işte, e, hatta iki gün önce falan Ömer'le küçük bir tartışma yaşamıştık ve bun-, bundan sonra yazmış bu şiiri. Ee, bundan daha iyi nasıl olur? Ee, ve ben daha ilk defa, yani birkaç saat önce gördüm bu şiiri. Yani ben böyle bir şiir yazdım da demedi yani. Ee, çok enteresan bir insan Ömer. Ee, siz daha iyi biliyorsunuz aslında, siz benden daha önce, <laughs> daha önce tanıdınız Ömer'i. Ben daha yeni tanıyorum. Ee, bununla birlikte bana çok verilmiş bir hediye. Ee, birlikte bu sonsuzluklarda, bildiğimiz bilmediğimiz sonsuzluklarda acaba birlikte başka neler mümkün? Ee, onunla ve sizlerle neler mümkün? Böyle evlilik üzerine, aşk üzerine, ilişkiler üzerine kısa bir sohbet yapmış oldum. Ee, bir yandan Ömer de şu anda YouNow'da. E, tabii beni izleyen de az oldu. Bundan <laughs> da nasıl olur? Olsun. Ee, bunun bana hediyeleri nelerdir? Çok teşekkür ediyorum. Varlığınıza şükran duyuyorum. Beni izlediğiniz için ve birlikte aynı enerji alanında olduğumuz için, sevgi için, aşk için ve tüm güzellikler için varlığınıza sonsuz şükran duyuyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Tekrar bir başka yayında görüşmek dileğiyle sizi yüreklerinizden öpüyorum.
Hoşça kalın.